Gün denizi süreceğiz. Danız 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 damar damar girmiş boğaz. Arkadaşlar bugün denizi süreceğiz. Deniz değil gün, denizli denizli havuz. şöyle Çaldık arkadaşlar. Ömür var. İmeyir var. Bir dakika. Arkadaşlar yüzünü göstermek istemiyorum. Tamam. Hadi nefes sıkma. Ha. Evet arkadaşlar. İmeyir ne yapacak? Sen yap lan. Ben çekeceğim bu Kayo sen çek. Hadi bu az telefon 1, 3, 2, 1 İkisi de Çıkar kıskat Ömür bıraktı Kim evvela düşermiyor Bey mi yedi çıkartışlar Yavruslar yok, yok. Ha? Kapıyı? Ne kadar nasıl kaçtın? Önümde avuç tutuldu Fakir Kapı kapısı?

Birazcık dede birazcık su getir. Ya Biraz, dedi. Birazcık su getir. birazcık su. Ne yapacaksın? Gel dolduracağız. Dede bu çok şeydir. Bana hadi lütfen. hadi dede. Dede, dede. Neden? Arkışa dedemiz izin vermiyor ya. Böyle bir şey alabilir mi Böyle bir şey Alabiliriz Alabilir miyiz? Yok Ahahahah daha tamam mı? Ahahahah Sen gelene bir daha girme, tamam mı? Nene! Ama seni sikerim ha! Kodum topu. Cani cani. Daha unutulmayayım yani. E takışa bugün. Video bu kadardı. Beğenirseniz like atın. Abone olun. Görüşürüz. Bye bye.